Seçilecek. Kapalı oturumda yapılacak oylamanın ardından AK Parti'nin yeni grup başkanı belli olacak. Öte yandan bu gece Türk Edebiyatı için hüzünlü bir geceyi yaşıyoruz hep beraber. Diriliş şairi Sezai Karakoç kendi deyimiyle dünya sürgününün sonuna geldi. 88 yaşındaki usta şair, fikir adamı, yazar Sezai Karakoç İstanbul'da hayata veda etti. 22 Ocak 1933'te Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde dünyaya gelen Sezai Karakoç'un ilk yazıları 1950 yılında Büyük Doğu'da yayımlanmaya başlamıştı. Ayrıca 2007 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca her yıl verilen Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'nün de sahibi olmuştu Sezai Karakoç. Usta edebiyatçı Karakoç'un cenazesi yeni günde ikindi namazına müteakip Şehzadebaşı Camii'nde cenaze namazı kılınacak. Ardından da caminin haziresine defnedilecek diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.